Merhaba sevgili aileler. Bazen bana ulaşan güzel ailelere çocuğuna özel masallar hazırlıyorum. Şu an ilk beş kişiye özel sürpriz masal hediyesi sunuyorum. Katılım çok kolay. Kanalıma lütfen abone olun. İlk üç videomu beğenin ve Instagram'dan Uyku Seliza hesabıma D M'den sürpriz masal istiyorum yazın. İşte bu kadar. Kim bilir, belki sıradaki sürpriz masal sizin bebeğiniz için olur. Haydi birlikte minik kalplerin hayal gücünü keşfedelim ve onlara özel küçük bir anı yaratalım.